Gelin öncelikle Somali'nin dünya üzerinde nerede bulunduğuna bakalım. Türkiye'nin güneyinde Doğu Afrika'da bulunuyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında Seyit Barre'nin hükümetine karşı başlatılan isyan başarılı olunca hükümet devrildi ve Somali İç Savaşı patlak verdi. Bunun üzerine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararınca Amerika Birleşik Devletleri tarafından yönetilecek bir Birleşmiş Milletler Barış Gücü oluşturuldu. Barış Gücü'nün temel görevi Somali'deki yardım çalışmalarını düzenlemek ve ülke çapındaki güvenliği sağlamaktı. A B D'nin bölgeye etkin müdahalesini eleştiren uzmanlar, Amerikan yanlısı Başkan Said Barre'nin devrilmesinden hemen önce ülkenin üçte ikilik bölümünde Conoco, Amoco, Chevron ve Phillips şirketlerine petrol ayrıcalıkları verildiğine dikkat çekmektedir. Conoco'nun haklarını A B D Büyükelçiliğine Amerika Birleşik Devletleri donanmasının ülkeye gelişinden birkaç gün önce ödünç vermesi de ilgi çekici. Yaşanılan çatışmalarda kayıp sayısı artan Birleşmiş Milletler Barış Gücü bin dokuz yüz doksan beşte bölgeden çekilmiş ancak Somali'de düzen hala sağlanamamıştır. Arap Yarımadası'na yakınlığı nedeniyle petrol açısından da zengin olduğu varsayılmaktadır. Kuzeydeki Puntland eyaletinde yaklaşık beş on milyar varillik petrol rezervi saptanması sonucu Somali Petrol Şirketi kurulmuştur. Peki insanlar neden açlık içindeler? Bunun nedeni iç savaş, El-Şebab terör örgütü ve kuraklık. Somali'nin büyük kısmı tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor. Bir kısmı da balıkçılıkla. Somali toprakları oldukça verimli aslında ama kuraklık ve iç savaş yüzünden bu verimlilik kullanılamıyor. Küresel çapta insani yardım yürütenler bazı kuraklık bölgelerine El-Şebab'ın varlığı nedeniyle yardım ulaştıramıyorlar. iki bin on birde Somali'de yaklaşık iki yüz elli bin kişi açlık nedeniyle hayatını kaybetmiştir. bin dokuz yüz doksan birden bu yana Somali'de bir hükümet bulunmuyor. Dünya konteyner trafiğinin yarısı ve toplam petrol ürünleri trafiğinin yüzde yetmişi Hint Okyanusu üzerinden yapılıyor. Stratejik açıdan Somali çok önemli bir yer. Burası Afrika'nın en uzun kıyı şeridine sahip ülkesi ve dünya ekonomisinin iki kilit noktası olan Arap Körfezi ve Hürmüz Boğazı'nın tam karşısında yer alıyor. Avrupa ve Asya'dan gelen gemiler herhangi bir lisansa sahip olmadan ve en temel kuralları hiçe sayarak Somali sahillerinde balıkçılık yapıyorlar. Kendi ülkelerinde türleri korumak için konulmuş olan kotaları göz ardı ediyor ve Somali denizlerine büyük zararlar veriyorlar. Avrupalı şirketler Somali açıklarına nükleer atıklarını atıyor. Aralık iki bin on dörtte olan tsunami felaketi sonrasında nükleer atıklar kıyılara saçıldı.
Tsunami'den etkilenen bölgelerde daha önce hiç görülmemiş hastalıklar ortaya çıktı. İlkel avlanma teknikleri dışında bir şey bilmeyen ve bu durum nedeniyle artık balıkçılık yapamayan Somalili balıkçılar korsanlığa başladılar. NATO korsanlığa karşı mücadele için Hint Okyanusu'na donanma bulundurabiliyor.